Merhaba sevgili hanımlar. Harika Olacak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cilveli lastik modeli nasıl örülür onu göstereceğim. Bunu ben şöyle biraz bir parça ördüm. Şimdi şişimize yirmi dört tane tel attım. Haydi bismillah deyip başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, ilk ilmeğimi örmüyorum. İkinci ilmeğimi ipimi arkaya alıp şöyle, normalinde böyle örüyoruz. Fakat bu cilveli lastik olacağı için aşağıdan yukarıya şöyle alıyoruz. Bir tane düz. İpimizi öne alıyoruz. Ters örüyoruz. İpimizi arkaya alıp böyle değil, alttan alıp üstten daire çizerekten şöyle çıkartıyoruz ipimizi. İpimizi öne alıyoruz. Ters örüyoruz. Bunu böyle örülmüyor hanımlar normalde. Şuradan şöyle alıp böyle. Tekrar göstereyim. İpimiz arkada. Alttan daire çizerekten çıkartıyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Şöyle örüyoruz. Tekrar ipimizi arkada, ipimizi öne alıyoruz. İpimizi arkaya alıyoruz. Daire çizerekten şöyle örüyoruz. İpimizi öne alıp tekrar göstereyim. Buradan böyle değil hanımlar, bunu buradan alıp şuradan çıkartıyoruz. Biraz sessiz yapalım. Yavaş yapayım ki görün hanımlar.
Kenar ilmeğimize düz olarak örüyoruz ve ilk sıramızı bitiriyoruz. Şöyle. Örgümüzün arka yüzüne geçiyoruz. İlk telimizi örmüyoruz. Ön yüzde bunu düz örmüştük. Şimdi ters örmüştük. Bunu şimdi düz öreceğiz. Buradan batmıyoruz. Şuradan batıyoruz. Yine aynı şekilde daire çizip örüyoruz. Ön yüzümüzde düz ördüğümüz teli arka yüzümüzde ters örüyoruz. Şöyle. Aynı şekilde örgümüze şuradan giriyorum. Buradan girmiyorum. Şuradan giriyorum. Daire çizip üstten çıkartıyorum. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz ters taraftan. Aynı şekilde ön kısımda nasıl yaptıksak arka kısımda da aynı şekilde yapıyoruz. Daire çizerekten çıkartıyorum. İpimi öne alıyorum. Biraz sessiz yapalım.
Son telimizi de örüyoruz. Arka kısma geçiyoruz hanımlar. Yine ilk sıraya geldik. Aynı şekilde. İlk telimizi örmüyoruz. İkinci telimize daire çizerekten alıyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Aynı şekilde. Hanımlar, ben biraz örüp geleyim. Ben lastiğimizi ördüm geldim hanımlar. Ee, cilveli lastik modeli yapılışı. Buna fantezi lastik modeli de diyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle yakından bir daha göstereyim. İyi günler hanımlar.